Merhabalar, Otomotiv Tutkunları kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir canlı yayınla da karşınızdayım. Bugünkü canlı yayınımızda sizlerle beraber tamam. Nerede? Yok ki burada şarj aleti.
Siyahlı.
Tamam. Arkadaşlar, öncelikle size şunu söyleyeyim. Allah'a şükür e, sağlığımızda bir şey yok. Biliyorsunuz İzmir'de talihsiz bir deprem yaşadık. Hem de bayağı kötü bir depremdi. Ve bu depremde sağlığımızda, sıhhatimizde bir şey olmadı. Bunu bildirmek için bu yayını yapıyorum. Bilginiz olsun. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.